Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu akşam Terazi Burcu Mayıs ayı yorumunu yapacağım sizler için. Evet, biraz geç de olsa çünkü videolarımızı yüklemekte bayağı sıkıntı çekiyoruz. İnternet çok yavaş. Bu 5-6 ya da 10 dakikalık çektiğimiz videolar nereden baksanız bir 4-5 saatte anca yüklüyor. Ve bu anda da hiçbir interneti kullanamıyorsunuz. Yani Facebook, Instagram gibi şeylere giremiyoruz. Ve ekranınızın ışığının sürekli açık olması gerekiyor. Bu yüzden bazı aksaklıklar yaşadık. Ama arka arkaya size fallarımı bakmaya devam edeceğim. Şimdi başlayalım isterseniz. Dışarıda da çok sesler var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir fal çıkmış. Resmen yarım ay doğmuş. Şöyle göstereyim hanenizin içine. Ve çok büyük bir, şurada göstereyim, fil. Fil ve kaplumbağa biz falda gördüğümüz zaman bu hane demek, ev demek, anahtar demek. En yakın zamanda büyük bir ihtimal bir ev istiyorsunuz. Anahtar teslim olacak bu evde hayalinize kavuşacaksınız. Ve her gün işe giderken ve evden çıkarken arkanızdan sürekli size dua eden bir kadın var. İsminde E harfi var. Sürekli hayır dualarınızı alıyorsunuz. Anneleriniz, ablalarınız olabilir, eşlerinizin. Bu iş yerinde şöyle enseye doğru kısa saçlı bir kadın çıkmış. Sürekli arkanızdan konuşuyor. Sürekli arkanızdan büyük bir ihtimal ayağınızı kaydırmaya çalışıyor. Bu erkek olsun, kadın olsun fark etmez. Ama bu bir kadın. Size kötülüğü dokunacak olan bir kadın ve emeline ulaşacak gibi duruyor. Çünkü arkası o kadının baya bir kuvvetli, ferahlı çıkmış. Bütün sıkıntıları size doğru göndermiş. Belki bu işte olmazsa başka bir işte daha yükselme gibi, daha isteklerinize kavuşma gibi şeyler olabilir. Bir kayığa binmişsiniz ve kayığın arkasından da size kürek çeken, yardım eden bir tane bey var. İsminde K harfi var, K harfi. Bu size çok faydalı olacak iş hayatınızda, maddi manevi diyeyim. Bir rahatlama olacak. Arkasından şöyle haneyi dolaştığımız zaman ters dönmüş bir adağınız var. Adağınız olmuş fakat yerine getirmemişsiniz. Bunu en kısa zamanda yerine getirin lütfen. Yoksa işleriniz gerçekten rast gitmez. Şöyle geçtiğimiz zaman büyük bir balık. Çok büyük bir balık hanenin üstünde dolaşıyor ve bu 3 hane. Mesela burası sizin ev, yan taraf yengenizin ya da öbür taraf amcanızın 3 tane evi kapsayan, sanki böyle büyük bir arazi satılacakmış gibi 3 hane de bundan faydalanacakmış gibi duruyor.
Yani bunun vadesi yok. Vadesi yok. Her an olabilir. Yarım ay doğmuş hanenize. Sıkıntılarınızın bir kısmını atmışsınız. Bir kısmı duruyor. Bu maddi anlamda duranlar. Manevi olarak şükür sıkıntınız yok gibi duruyor. Yani sadece buralar biraz sinirli gibi çıkmışsınız sevgili teraziler. Aslında tartışmayı sevmenize rağmen bu olayları çabuk atlatabiliyorsunuz. Çok çabuk atlatıyorsunuz. Terazi kadınları bu aralar baya bir cazibeli çıkmış. İstediğiniz her şeyi çok çabuk elde edeceksiniz. Fakat etrafınızdaki insanlar bazen sizden karşı ilgisizlikten şikayet ediyorlar. İlgilenmediğinizi iddia ediyorlar. Bence karşı tarafa bir adım atın. O size bir adım gelsin. Şu alt tarafta da gördüğüm çabuk hastalanan bir yapıya sahipsiniz. Ama bir o kadar da çabuk toparlanıyorsunuz. İki vakte kadar haneye yeni doğacak bir bebek geliyor. Sizin kendi hanenizden ablanız olabilir, abiniz olabilir, sizin de olabilir. İki vakit kalmış ve çok temiz. Belki de şu anda bu falı dinlerken hamile haberini alabilirsiniz. İnşallah Allah'ın izniyle. Tabağa geçtiğimiz zaman şöyle tabağınız biraz sıkıntılı çıkmış. Haneniz ortadan ikiye bölünmüş. Sanki bir konuyla ilgili gruplar halinde iki kişi zıt fikirlerini söylemiş. İkinizin dediği de olmuyor. Onu söyleyeyim. Arka arkaya gelecek olan maddi manevi evinize bir huzur, bir ferahlama var. Aslında falınız genele baktığımız zaman çok güzel çıkmış. Şöyle döndüreyim. Ve gelinlik çıkmış. Sanki böyle birisi evlenecekmiş, siz de çok büyük bir yardım yapacakmışsınız gibi geldi bana. Manevi olarak hep arkasında duruyorsunuz bu evlenecek olan kişinin. Ve gerçekten upuzun bir duvak çıkmış. Belki bekar olanlar bir adım atacak olabilir.
Şöyle sıkıntılarımızı da atalım. Sıkıntılarımızı attıktan sonra inşallah bu falı siz izlerken çok iyi haberler alırsınız. İçiniz bir nebze de olsun ferahlar. İnşallah her şey istediğiniz gibi gönlünüzce olur. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İşte internetimizin el verdiği sürece bakmaya devam edeceğim. Dediğim gibi çok uzun sürüyor çünkü. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.